Artık kendi halime bırak benim. Al bakışlarını gözlerimden, ayazlara sal sevilerime. Sıcaklıkları sök ellerimden. Bırak biraz boynu bükük kalayım, yalnızlığın yıpranmış divanlarında. Çaresizliklerin gizemini bulayım, umutlarımın son duraklarında. Ne halime acı, ne teselli ol bana. Varma, varma dermansız dertlerimin sokağına. Şahit olsan da set olma gözyaşlarıma. Bırak, bırak aksınlar kana kana. Ve yarınlarımı da al benden, götür gideceğin yerlere. Kurtul artık benli maziden. Ne duy feryatlarımı, ne de dinle. Bırak artık beni kendi halime. Ortak olma sancılı gecelerime. Gülümseme düşlerime. Bırak, bırak uykularım kaçarsa kaçsın. Bırak kabuslarda sabahlasın. Yastığım, yorganım. Yeter artık. Girme hayallerime. Gelme istemem. Özlemlerim de olsa bile ben zaten kalmışım son nefese. Ama sen kal geride. Benim yüreğimle, benim sevgimle. Bırak beni kendi halime. Bırak ki koşayım sensizliklere. Koşayım sensizliklere.